Görüyorsunuz yine bir akıl zeka, mental oyunu, sözel zeka, pratik zeka. Burada, burada dediğim gibi oyun kelimeyle oynanıyor. Kelime oyunu bu oyun. Her zaman söylüyoruz. Oyun sadece bar, parkta, bahçede olmaz.
Hocam ben buldum. Hocam.
Bulanlar el, el butonuna basıyor. on dört kişi bulduğunu söylüyor.
Sessiz ol.
Ben de buldum.
Hocam lütfen bu soruyu bana verin.
Herkes sessiz olur.
Ben zaten el kaldırdım.
on beş kişi oldu. on beş kişi oldu.
Hocam benim elim havada.
on yedi kişi oldu.
Ben bulamadım.
Lütfen, lütfen, lütfen biraz daha sabırlı.
Çok kolay ya.
otuz saniyemiz var. otuz saniye dolmadan sorunun cevabını isteyemiyoruz. Ben şimdi söz hakkı Yiğit, Yiğit cevap var mı sende?
Ya hadi benim hadi.
Hocam bende var.
Yiğit sende var mı Yiğit?
Yok, bende yok.
Hocam bende de var.
Sende yok.
Var ama. Çok kolay, ben cevaplayabilir miyim?
Hocam lütfen hocam ben cevap Hocam söylüyorum.
Rana söyle Rana. Rana söyle.
Söylüyorum, odada beş kardeş var.
Evet.
Selin kitap okuyor.
Doğru.
Ayşe yemek yapıyor.
E, biliyoruz.
İki oldu. Seda satranç oynuyor. Satranç tek kişiyle oynanmayacağına göre Eti dört. Reyhan da müzik dinliyor. Beş oldu.
Yani diyorsun beşinci kişi kim?
Satranç oynayan Seda'nın kardeşi. İki, diğer bir satranç oynayan kişi.
O zaman sana cevap olarak ne diyorum ben?
Alkış.
Alkış. Evet, gelsin alkışın.
Teşekkür ederim.
Hocam ben de bunu söyleyecektim.
Hani alkışın gelmedi kız?
Ben de. Diğeri de yemek yiyebilir.
<laughs>
Ben de.
Evet, doğru cevap. Doğru cevap. Bu arada alkışımızı vermiş olduk. Sor güzelim.
Beden dersinde çok eğleniyorum. E B A canlı ders haricinde Zoom dersi de yapsak olmaz mı?
Ha, onu, onu şimdi haftaya şeyler başlayacak, sen söyle. Normal normal dersler başlayacak. Bunlar telafi derslerdi.
Hocam aynen.
Ee, bunu WhatsApp grubunda konuşuruz hep beraber, tamam mı?
Normal derslerde Zoom'dan mı yapacağız hocam?
Çok beş.
Yok, yine E B A'dan devam edeceğiz. Ama onun haricinde eğer isterseniz Zoom'dan ders yaparız, tamam mı?